Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası, Covid on dokuz pandemisinin Elazığ'daki KOBİ'ler üzerindeki etkisinin belirlenmesi amacıyla anket çalışması başlattı.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası tarafından Covid on dokuz pandemisinin Elazığ'daki KOBİ'ler üzerindeki etkisinin belirlenmesi amacıyla anket çalışması başlatıldı. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Asilhan Arslan, konuyla ilgili yaptığı değerlendirmede bu anket çalışmasıyla iki bin yirmi yılında ülkemizi ve tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz pandemisinin ülkemiz ekonomisini yönlendiren KOBİ'ler üzerindeki işlevsel ve yönetsel etkilerinin belirlenmesi amaçlanmıştır. Anket formlarından elde edilen veriler neticesinde odamız akademik danışmanlarınca Covid on dokuz pandemi sürecinin ekonomik boyutunu ortaya çıkarmayı ve ilerleyen dönemlerde ortaya çıkabilecek kriz durumlarına karşı korunma yöntemlerini belirlemeyi amaçlayan Covid on dokuz pandemisinin KOBİ'ler üzerinde etkisinin belirlenmesi, Elazığ ili örneğinin raporunun yayınlanması hedeflenmektedir. İlimiz iş dünyası için çok önemli olan bu araştırmaya tüm üyelerimizin katılım sağlamasını bekler, sonuçların hayırlı olmasını dilerim ifadelerinde bulundu. dört Ağustos iki bin yirmi bir tarihine kadar online olarak doldurulacak olan anket sonucu rapor olarak yayınlanacak ve kamuoyuyla paylaşılacak.